Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz EBOB ve EKOK. Evet, birçok öğrencinin sorun yaşadığı bir konudur EBOB EKOK ama bu dersten sonra hiçbir sorununuz kalmayacak. Mantığını anladığınız zaman çok kolay, çok güzel soruları olan bir konudur EBOB EKOK. Hadi başlayalım. Evet, EBOB en büyük ortak bölen demektir. İki veya daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB diyoruz. Peki EBOB'u nasıl buluyoruz? Birinci yöntem uzun yöntemdir. Pek tercih etmeyiz. Sayıların bölenlerini yazıyoruz. Ortak olanları işaretliyoruz ve en büyük olanı seçiyoruz. Bu bizim için EBOB oluyor. Biz bunu kullanmayacağız tabii ki. Biz nereden yapacağız? Çarpan algoritmasından. Çarpan algoritmasında da her iki sayıyı bölen sayıları yuvarlak içerisine alıyoruz ya da yanına yıldız da koyabilirsiniz. Yani bir işaret koyuyoruz. Daha sonrasında işaretli sayıları çarpıyoruz ve sonuç bizim için EBOB oluyor. Şimdi bunu örneklerle açıklamaya devam edelim. 30 ve 45. Bakıyorum 2'ye bölünebilme var. O yüzden 2'ye bölüyorum. 15 oluyor. 45 2'ye bölünmediği için 45. 3'e bölünebilmeye bakıyoruz şimdi. Çünkü 2'ye bölünebilme bitti. 3'e böldüm 5, 45'i 3'e böldüm 15. Her ikisini de böldüğü için 3'ü yuvarlak içerisine aldım. Benim el alışkanlığım, ben yuvarlak içerisine alıyorum. İsteyen yıldız atabilir yanına, isteyen artı koyabilir, eksi koyabilir. İstediğiniz işareti yapabilirsiniz. Sonra 3'e bölünebilme bitmedi. Tekrar bölüyorum. Ama 5 3'e bölünmediği için işaret koymuyorum ve 5'i aynen yazıyorum. 15 bölü 3'de 5 yapıyor. 5, 5 ikisi de 5'e tam bölünür. 1, 1. Evet. Bakıyoruz 30 ve 45'in EBOB'u ne oldu? 3 kere 5'ten 15. Bu kadar. Şimdi 39 ve 27 için bakalım arkadaşlar. Sayılar çift olmadığı için 2'ye bölünebilmeye bakmama gerek yok. 3'e bölünürler mi? Evet. 3'e böldüm 13, 3'e böldüm 27'yi 9. Her ikisini de böldüğü için yuvarlak içerisine alıyorum. Sonra tekrar 3'e bölüyorum. Çünkü 9 3'e bölünür. 3, 13'ü aynen yazdım. Tekrar 3'e bölüyorum. 1, 13, 13 de asal sayıdır. 13'e böldüm 1. Burada bir tane çarpan çıktı. Yani 39 ve 27'nin EBOB'u arkadaşlar ne oldu? 3. Bu kadar. Geldik EKOK'a. 2 veya daha fazla doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne EKOK denir arkadaşlar. Burada da yine uzun yolu var tabii ki. Sayılarının katları bulunuyor ve ortak olan işaretlenir en küçüğü. Alın size en küçük ortak kat. Tabii ki buradan yapmayacağız. Tabii ki asal çarpan algoritmasından yapacağız. Burada nasıl yapıyoruz peki? Burada bütün asal çarpanları çarpacağız ve o şekilde bulacağız. Sadece ortak olanları değil, hepsini birden bulup daha sonrasında çarpacağız. Bulduğumuzda bizim için ne olacak? EKOK, en küçük ortak kat. Hadi bulalım.
24 ve 18. İkisi de çift sayı. 2'ye bölünüyorlar. Hemen bölelim. 24 bölü 2 12. 18 bölü 2 9. 2'ye bölünebilme devam ediyor. 2'ye böldüm 6. 9'u 2'ye bölemem. O yüzden 9 aynen yazdım. 6. 2'ye böldüm 3. 9 aynen geldi. 2'ye bölünebilme bitti. Sıra 3'te. 3'e yazdım 1. 9'u 3'e böldüm 3. Burada 1'i yakaladım. Burada da hemen 1'i yakalıyorum. 3'ü 3'e böldüm 1. Şimdi ekok için bütün bunları çarpacağız. Çarpalım. 2 kere 2 4. 3 kere 2 6. 6 kere 4 24. 24 kere 3 ne yapar? 72. Şu şekilde yazıyoruz. 24, 18, ekok 72. Bu ekok ya da EBOB'ları başa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sona da yazabilirsiniz. Fark etmez. 60 ve 80'e bakalım şimdi. 2'ye bölelim 30, 40. 2'ye bölelim 15, 20. 2'ye bölelim 15, 10. 2'ye bölelim 15, 5. 3'e bölelim 5, 5. 5'e bölelim 1. Şimdi buranın çarpımına bakalım. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 3 kere 5 15, 15 kere 4 60, 60 kere 4 240. Yani 60 ve 80'in ekoku ne çıktı? 240. Bu kadar. Geldik çok önemli notlara arkadaşlar. EBOB ve EKOK'un özelliklerine. Bunları bilirsek gerçekten soruları çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. İlk özelliğimize bakalım. İki sayının EBOB'u ile EKOK'unun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Evet, bununla ilgili aşağıda örneğimiz var. Orada da çözeceğiz. Bize EBOB veriliyor, EKOK veriliyor. Sayılardan bir tanesi veriliyor. Diyor ki diğer sayı kaçtır? Ben biliyorum ki sayıların çarpımı EBOB ve EKOK'un çarpımına eşittir. Hop, bu özelliği kullanarak buluyorum. Diğer özelliğimize bakalım. Birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olan, EKOK ise büyük olan sayıya eşittir. Bu bize hız katacak arkadaşlar. Öyle bir özellik, güzel bir özellik. İki pozitif tam sayının bir dışında ortak böleni yoksa ekokları sayının çarpımına, EBOB'ları ise 1'e eşittir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir özellik. Buna yıldız atalım. Bunu çok sık kullanacağız sorularda. İki pozitif tam sayının bir dışında ortak böleni yoksa ekokları sayıların çarpımına, EBOB'ları ise 1'e eşittir.
Son özelliğimiz ardışık pozitif tam sayıların EBOB'u 1'e, ekokları sayıların çarpımına eşittir. Neden? Ardışık sayıların bir dışında ortak böleni yoktur arkadaşlar. Bu yüzden EBOB'ları 1'e, ekokları ise sayıların çarpımına eşit. Şimdi örneklerimizi çözelim. Bakalım ekok 16 ve 8 nedir demiş. Şimdi bakıyorum ne demiştik ikinci özellikte? Birbirinin katı olan sayılarda. 16 8'in tam katı. O zaman ben ne yapıyorum? Ekok diyorum büyük olan eşittir. Direkt 16 yazıp geçiyorum. Hiç çarpan algoritması yapmama gerek yok. Bunların EBOB'ları ne olur? EBOB yazalım. EBOB 16'ya 8. Bu da küçük olan 8 olur. Bu tarafa bakalım. EBOB 4 ve 15 demiş. Bakıyorum. Bir dışında ortak bölenleri var mı? Yok. O yüzden EBOB'ları 1'dir arkadaşlar. Ekokları nedir? Ekok 4 ve 15 sayıların çarpımına eşitti hatırlarsınız. 4 kere 15 60. Bu kadar. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Son örneğimiz birinci özelliğimizin örneği. Bakın sayıların çarpımı verilmiş. A çarpı B 300. EBOB verilmiş 5. Ekok nedir diye soruyor. Ben biliyorum ki EBOB'la EKOK'un çarpımı burası x olsun. 5 çarpı x eşittir sayıların çarpımı. Sayıların çarpımı 300. 300'ü de buraya yazdım. 5x 300'e eşitse x tabii ki 60'a eşittir. Yani ekok 60'mış. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay özellikler. Bunları mutlaka yıldızlayın. Notlarınızın içinde bulunsun. Geçtik. Geldik yine bir bilgimize. Evet bakalım. Asal çarpanlarına ayrılmış iki sayının EBOB'u bulunurken ortak asal çarpanlardan üssü küçük olanlar alınıp çarpılır. Diğer bilgiye de bakalım. Asal çarpanlarına ayrılmış iki sayının ekoku bulunurken ortak asal çarpanlardan üssü büyük olanlar ve ortak olmayan asal çarpanlar da alınıp çarpılır. Unutmayın, hatırlayın hatta EBOB bulurken biz ne yapmıştık? Ortak olanları almıştık. Diğer çarpanlarla ilgilenmemiştik. Ekok'ta ne yapmıştık? Hepsini birden çarpmıştık. İşte burada bunu anlatıyor aslında. Üslü şekilde verilmişlerdi. Çok kolay. Hemen bakıyoruz örneğimize. Bize ekoku istemiş önce. Ekok'ta ne yapıyorduk? Hepsini birden çarpıyorduk. Üssü büyük olan alacağım. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Büyük olan 2 üzeri 3'tür. Çarpı 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 2'yi aldım. Ve 7 üzeri 1'i de alıyorum. Çünkü hepsini birden çarpıyorum. EBOB'a bakıyorum. EBOB'da da üssü küçük olan alıyorum. 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 1. 7'yi almıyorum. Ortak bölen değil çünkü. A'nın içinde 7 çarpanı yok. Bu kadar arkadaşlar. Bunlarla da ilgili soru bankalarında sorular çıkıyor.
Gelelim yan tarafa. Bu örneğimizde yapalım. İki tane örnek çözmüş olalım. Yine ekok sorulmuş önce. 2 üzeri 1, 2'nin karesi, yani 2'nin karesini aldım. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Burada yerlerini bakın. Biri alt alta değiller. Burada alt alta denk geldi ama burada böyle değil. Dikkat edelim. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Ekok da büyük olan alıyorum. Daha sonrasında 3 üzeri 1'i alacağım. Ve 7 üzeri 1'i alacağım. Bu kadar. EBOB'larını bulalım. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2'den 2 üzeri 1'i aldım. 5 üzeri 1'i aldım. Daha başka ortak bölen yok. Ortak asal çarpan yoktur arkadaşlar. Sonucumuz bu kadar. Bunları hesaplamanıza gerek yok. Şıklarda da bu şekilde verilir. Ama belki çok küçük sayıların hesabı istenebilir. O da zaten kolay yaparsınız. Geçtik. Evet, gelelim en civcivli bölüme. EBOB, EKOK problemlerini çözme taktiklerine. Tabii ki bunların taktikleri var. Bunları öğreniyoruz ve sonra soruyu okuyup EBOB mu EKOK mu olduğunu hemen anlayıp soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi EBOB'un taktiği neymiş? Büyük parçalardan küçük parçalara gidiyorsam eğer bu bir EBOB sorusudur. Bakalım bunların örnekleri neymiş? Dikdörtgen arazinin etrafına ağaç dikme soruları. Belirli bir alan içerisinde işlem yaptığım için, yani büyük parçadan küçük parçalarla ilgilendiğim için bir EBOB sorusu. Farklı uzunluktaki iki nesneyi eş uzunlukta parçalara ayırma soruları. Yine büyük parçalardan küçük parçaları elde ediyorum. EBOB. Farklı hacimdeki sıvıları eş hacimli şişelere koyma soruları. Yine büyük bir miktar sıvım var. Bunu alıp küçük şişelere dolduruyorum. Yine EBOB. Kumaşların, çubukların eş parçalara ayrılması soruları EBOB sorularıdır. Gelelim EKOK sorularına. Bu sefer de tam tersi. Küçük parçalardan büyük parçalara gittiğimiz sorular EKOK sorularıdır arkadaşlar. Bakalım hangileri EKOK sorularıymış? Farklı zaman dilimlerinde çalan saat. Zamanlar arkadaşlar %98 EKOK'tur. Neden? Çünkü zamanı hiç tutamazsınız. Zaman hep akıp gider, zaman hep büyür arkadaşlar. Sayısal olarak da büyüdüğü için EKOK problemidir. Lamba soruları, hareket eden otobüs soruları, bunlar hep EKOK sorusudur. Yolun iki tarafına farklı aralıklarla ağaç dikimi ve yolun uzunluğunun sorulduğu sorular diyor. Evet, bir yere 5 metre aralıklarla dikiyor, diğeri 4 metre aralıklarla dikiyor. Ne oluyor? 5 5 5, 4 4 4 katlanarak ilerliyor ve böylelikle de EKOK problemi olmuş oluyor. Bir doğal sayının kalansız bölündüğü sayılar verildiğinde bölünen sayıyı bulma soruları EKOK kullanılarak çözülür. Evet, neden? Sayıların katları, bakın katlarını almışım. EKOK. Sayıdan büyük sayılarla ilgileniyorum. EKOK. Anlaştık mı? Hadi gelin iki tane soru çözelim.
Evet, birinci sorumuz. İlk kutucuğumuz A ve B doğal sayılarının EBOB'unu hesaplıyormuş. İkinci kutucuğumuzda K ve L doğal sayılarının ekokunu hesaplıyormuş. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Bakalım. Birinci kutucuk bu 12 ve 18 EBOB hesaplanacak. Hemen burada hesaplayalım. 12, 18. 2'ye böldüm 6, 9. İkisini de böldüğüm için hemen yuvarlak içerisine aldım. Tekrar 2'ye böldüm 3, 9. 3'e böldüm 1, 3. İkisini de böldüğüm için yuvarlak içerisine aldım. Tekrar 3'e böldüm 1. Yani 12 ve 18'in EBOB'u ne çıktı arkadaşlar? 6. Yazdık buraya 6 artı. Burada 4 ve 9'un nesini hesaplayacağız? Ekok. Biz özelliklerden ne öğrenmiştik arkadaşlar? Sayıların bir dışında ortak bölenleri yoksa bunların ekoku sayıların çarpımını veriyordu hatırlarsanız. Yani 4 ve 9'un çarpımını alıyoruz. 9 kere 4 de 36 yapar. 6, 36 daha sonuç 42'dir Denizli. Bu kadar. Bir soru daha yapalım ve bu videoyu bitirelim. 7 ve 8 sayılarına bölündüğünde 2 kalanını veren en küçük doğal sayı kaçtır demiş. Bu hangi soruydu? Ekok sorusuydu. Neden? 7 ve 8'in katlarıyla ilgileneceğim. Değil mi? Evet, ekoklarını buluyorum. Yine 7 ve 8 ardışık sayılardır. Yani birden başka ortak bölenleri yoktur. Bunların ekokları yazalım şöyle. 7, 8 ekok sayıların çarpımına eşittir. 7 kere 8 56. Ve bu sayı bana hep iki kalanını veriyormuş. Bu iki kalanını eklersek 56 2 daha cevabımız 58 olur. Evet, bu kadardı arkadaşlar konumuz. Bir sonraki videoda hem yeni nesil sorular çözeceğiz, hem kazanım sorularını çözeceğiz. Çok güzel pratik yapacağız. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.